Evet, karşılaşmanın ardından Miha Zajc bizlerle birlikte sakatlığının ardından takıma döndü. Bugün de sahadaydı, 61. dakikada oyuna girdi. Öncelikle 3-3 biten maçı değerlendirmesini isteyeceğim. Aslında ilk maçın bir benzeri gibi de bir karşılaşma oldu diyebiliriz. Neler söyler Miha?
So you came back from an injury and today you came from the bench. It's a draw of 3-3. It was very similar to the first match that we played against them. So what would you like to say about the match?
Yeah, of course. It was a difficult match. They are a good team. Maybe first half we didn't play so good, but in the second half we show our character, and I think in the end we deserve it, this point.
Evet, tabii ki zor bir maçtı çünkü rakibimiz iyi bir takım ve ilk yarıdaki performansımız çok iyi değildi, maçın ilk yarısındaki performansımız. Fakat ikinci yarıda bir karakter ortaya koyduk, karakterimizi gösterdik. Bu puanı da hak ettiğimizi düşünüyorum.
İkinci yarıdaki değişikliklerle birlikte daha hareketli bir Fenerbahçe gördük. Rakip yarı alanda özellikle 82. dakikada da müthiş bir gol attı. Golü için neler söyleyecek?
So we can say that after the substitutions, Fenerbahçe became more dynamic, especially on the opponent half. And in the 82nd minute, you scored a very beautiful goal. What would you like to say about that?
Yes, I mean, the goal was really nice, but in the end it's important that we didn't lose, that we get this point. Yeah, I think that every player in this team is important, or you are in the bench or you start in the first 11, you have to do your best and you have to help the team. So I'm happy that in the end we didn't lose, because the atmosphere in the end was amazing, and thanks to our fans that we get this 1 point, and now we go to Poland to reach the first, that will be first in the group. No.
Gol çok güzeldi ama benim için daha da önemli olan bugün kaybetmemekti, bir puanla ayrılmaktı burada. Bizim takımımızda her oyuncu önemli. İlk 11'de oynuyor olsa da oyuncular, yedek kulübesinde de olsa da her oyuncu bu takımda önemli ve her zaman elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyor takıma yardım etmek için. Bugünkü bir puandan dolayı mutluyum çünkü harika bir atmosfer vardı stadyumda. Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün bir puan aldık. Şimdi Polonya'ya gidip grup birinciliği için o maçı kazanmaya gideceğiz. Thank you very much.
Teşekkür ediyorum. Tebrikler.
Thank you.
Karşılaşmanın ardından Emre Mor bizlerle birlikte. Emre'ye şunu söylemek istiyorum aslında. İlk maçta olduğu gibi geriye düştüğümüz mücadeleyi 90 dakika bırakmadık ve muhteşem bir geri dönüşle bugün bir puanla ve grup liderliği şansımızı sürdürerek son maça gideceğiz. Karşılaşmayı nasıl değerlendirir? İlk olarak değerlendirmesini rica edeyim.
How do you evaluate the game?
No, we come back like we did last time because we believe, but not only believe, we have the quality in the team to turn 3-0. I don't think a lot of team can do that, but we have the quality. So yeah, now we just have to focus on the next games. And for me, and I think for everybody, we want for sure to be number one in this group, and I think we deserve it. So it's just to continue, focus on the next game.
Evet, geri döndük söylemiş olduğunuz gibi. Bu geri dönüşte bana göre inancımızın da çok büyük bir payı vardı. Bu geri dönüşle alakalı şunu da söyleyebilirim. Kaliteli bir takım olduğumuzda bugün ortaya koyduk 3-0'dan geri dönerek. Çünkü her takım bunu yapamaz bana göre. Şimdi bir sonraki maçımıza aynı şekilde odaklanacağız. Herkes gibi bizler de tabii ki Avrupa Ligi'ndeki grubumuzda birinci olmak istiyoruz. Birinci çıkmak istiyoruz. Bunu da hak ettiğimizi düşünüyorum. Böyle devam edeceğiz ve şimdi bir sonraki maçımıza odaklanacağız.
Evet, karşılaşmada beraberliği getiren golü 88. dakikada kendisi attı.
In the 88th minute you scored the goal.
Gerçekten yine muhteşem bir gol.
It was an amazing goal and you made the fans happy.
Tribünleri coşturan bir goldü. Golü için neler söyler?
What would you like to say about the goal?
Miguel'in de güzel bir pası var tabii.
And it was also a very good assist.
Yeah. No, it's a credit to the team. We recover the ball high. This is what the coach work a lot with us. Again, I think we scored a lot of goals this season like this. And then I have to also give credit to Mishi that he blocked the guy for me to be alone with the goalkeeper. And yeah, then I shoot it in. This time maybe I'm lucky, I don't know. Or maybe the other times I'm unlucky, but I'm just happy that the ball go inside and we at least get the 1 point today because we deserve it.
Evet, önde kapmış olduğumuz bir top vardı. Zaten hocamız da bunu bizden sürekli olarak istiyor. Daha önce de birçok maçta bu tarz gollerimiz olmuştu. Rakip yarı sahada baskıyla topu kazanarak. Mişe'ye de hakkını teslim etmem gerekiyor. Orada iyi bir engellemede bulundu rakip oyunculara ve ben de bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldım. Şanslıydım zannediyorum. Belki de daha önceki maçlarda şanssızdım. Bunu bilemiyorum. Ama bugün şans benim yanımdaydı. Şutu attım ve gol oldu. Gerçekten çok mutluyum ve hak ettiğimizi düşünüyorum bu geri dönüşü.
Top Emre'nin ayağına geldiğinde tribünde taraftarlar hemen yerlerinde hareketlenmeye başlıyor, heyecanlanıyor ve onun o rakip yarı alandaki çalımlarıyla da coşuyor.
When you get the ball, all the fans are moving on their place and they're being excited. And in the third zone, with your dribbles, they are also becoming very happy.
Taraftarların o desteğini nasıl hissediyor saha içerisinde?
How do you feel that support of the fans in the field?
No, it's a good support, of course. This is why I play football. The day I cannot make the fans stand up, I think I will retire that day because then I don't have no feeling in football. This is why I am playing football. And you have some games like this where everything or most of the thing is successful, and then I just need to enjoy this.
Evet, gerçekten muazzam bir destek sergiliyorlar taraftarlarımız saha içerisinde. Ben de bunu fazlasıyla hissediyorum. Açıkçası bundan dolayı da futbol oynuyorum. Taraftarları da mutlu etmek istediğimden dolayı futbol oynuyorum. Zaten bir gün taraftarları bu derecede heyecanlandıramazsam, mutlu edemezsem o gün benim futbolu bıraktığım gündür açıkçası. Bundan dolayı futbol oynuyorum söylemiş olduğum gibi. Ama bugün en önemli şey galibiyetti. Dolayısıyla bugün en önemli şey bugün geri dönüştü.
Puan.
Bundan dolayı da keyifliyim.
Tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Thank you.